Melikgazili vatandaşlara en iyi hizmetleri sunmak için gelir arttırmaya dönük çalışmaları sürdürdüklerini söyleyen Başkan Doktor Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Melikgazi Belediyesi olarak farklı alanlarda yoğun çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu kapsamda şu anda arkadaşlarımızla, mesai arkadaşlarımızla birlikte önümüzdeki aylarda kiraya, ihaleye çıkacağımız satlık ve kiralık gayrimenkullerimizi netleştiriyoruz. Meclisten ve encümenden alacağımız kararla birlikte de inşallah vatandaşlarımıza ihaleyi davet edip bu taşınmazlarımızı satıp inşallah ya da kiralayıp gelirimizi artıracağız. Tabii Melikgazi Belediyesi olarak gelir artırıcı faaliyetlerimiz her zaman ön planda. Hizmet yapabilmek için gelirlerimizin artması gerekiyor ve en iyi hizmeti Melikgazili vatandaşlarımıza vermenin mücadelesini veriyoruz. Bu kapsamda da e, kamunun imkanlarını en iyi şekilde değerlendirmenin mücadelesini veriyoruz. İnşallah önümüzdeki e, günlerde kararlarımızı alıp e, kamuoyuyla paylaşacağız. İnşallah satlık ve kiralık olan taşınmazlarımıza ilginizi bekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum.